Evet, merhaba. Bildiğiniz üzere Direksiyonda Kim Var kitabı yayınlandı. Eğer daha okumadıysanız ve merak ediyorsanız açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bugün de Direksiyonda Kim Var kitabını Çevik Yaşam'da, özellikle danışmanlıklarda, uygulama sırasında nasıl kullanıyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Nasıl kullanıyoruz?
Şimdi çevik yaşamda böyle özellikle birebir danışmanlıklarda başlarken bir genel parametreler var. Bu parametreleri şöyle bir konuşup geçiyoruz ama sonrasında yaptığımız şeyler bu parametrelerdeki düzenlemelere ilişkin aslında. Bunların birincisi direksiyonda kim var? Yani hani oradaki parametreyle ilgili belli bir ortak nokta olması gerekiyor ki ilerleme sağlayabilelim. Mesela kişi direksiyona geçmeyi reddediyor durumdaysa, yani yaşamın sorumluluğunun kendisine olduğunu reddediyorsa orada önemli bir şey var. Yani üzerinde çalışılması gereken bir konu var. Mesela yaşam haftadır da yine böyle şeylerden. İşte hafta değil de gün olarak bakıyorsa ya da tüm ömre bakıyorsa vesaire, buralarda biraz böyle ayar yapmak gerekiyor. Direksiyonda kim var konusu da çok yönlü bir şey. Yani hem o sorumluluğu ne kadar alıyor kişi? Almayı reddedenler olabiliyor. Belirli konularda alıp belirli konularda almayı reddedenler olabiliyor. Direksiyonu aşırı bir sıkı şekilde tutunanlar ve böyle yaşamın tanrısı gibi, yani zaten onu konuşmuştuk, öyle konumda olanlar olabiliyor. Dolayısıyla aslında bu çok temel bir şey. Genel parametrelerin önemli buluşma noktalarından bir tanesi.
Üzerine inşa edeceğimiz çok ilk zeminlerden bir tanesi o zaman.
Yani şey düşünün, bir yerde bir yaşam alanı oluşturuyorsunuz, bir şehir oluşturuyorsunuz falan. Mesela o şehrin yağış durumu, o şehrin ısı durumu falan, bunlar şeydir yani her şeyi etkiler. Zeminde olan ve şehirdeki yaşamı her yönüyle etkileyen konulardır. Ve bununla ilgili diyelim ki ısı durumu ile ilgili bir sorun varsa onu belirli ölçüde iyileştirecek bir şeyler yaptıkça yaşamın her alanına katkıları olur. Dolayısıyla bu direksiyonda kim varla ilgili kişinin algısı, hani zihinsel modeller diyoruz ya, zihinsel modeller davranışı belirliyor. Bazen o zihinsel modellerin set halinde olanları var. Ya öyle bir kavram var ki bir iki tane zihinsel model değil de bağlı yüzlerce zihinsel modeli etki ediyor. Bunlar da çok daha fazla alt zihinsel modelleri etki ediyor. Dolayısıyla orada yapılacak ufak bir değişiklik bile yaşamda çok fazla etkiye sahip olabiliyor. Direksiyonda kim var? Tam olarak böyle bir parametre.
Bu yani en temel yapı taşlarından, başlangıç noktalarından biri diyorsun ya. Bu noktada yakaladığın ve durduğun ya da bu noktayı hızlı geçtiğin, yani burası tamamdır diye devam ettiğin durumlar nasıl farklar oluyor bunlarda?
Bu temel parametrelerde danışmanlıklarda onları böyle Çevik Yaşam Rehberi kısalar listesinde olan ilk yarısı, yani yarıya kadar olan videolar. İşte direksiyonda kim var onlardan bir tanesi. Bunlar üzerine sadece konuşup geçiyorum ilk başta. Anlaşma zeminimize baktığımız zaman nerelerde farklı düşünceler var, yaklaşımlar var, o bir ortaya çıkıyor. Mesela işte bir tanesi de çelişki ve çatışma yaşamdır konusu. Kişinin çelişkiyle, çatışmayla arası nasıl? Direksiyonda olma kavramıyla arası nasıl? Yaşamına gün olarak mı bakıyor, hafta olarak mı bakıyor, daha uzun vadede mi bakıyor, yoksa belirli bir bakışı yok mu falan. Bunlar aslında bir nevi tespitler. Yani zaten orada genel harita ortaya çıkıyor. Yani hangi alanlarda çalışmaya ihtiyacımız olduğu ortaya çıkmış oluyor. Sonrasında burada sadece bir giriş niteliğinde buradaki konuyu bir fark etmeyi sağlıyoruz. Sebebini söylüyoruz. Hani sözel olarak mantıksal seviyede bunu görme. İlk başta yaptığımız şey sadece bu. Çünkü onu doğrudan değiştirmeye çalıştığınız zaman, o parametreyi doğrudan değiştirmeye çalıştığınız zaman işler karışıyor. O öyle hemen olabilecek bir şey değil. Böyle biraz genel yaşam dinamikleri, rahatlamayla ilgili konular falan. Oraları halletmeye başladıkça bir iki seans içerisinde mesela önce nefes alacak boşluk kavramı çok önemli orada. O boşluğu oluşturup da böyle kişi kendini görmeye başladığı zaman sorun alanının nerede kümelendiğini de görmeye başlıyor aslında. Ön haritalama gibi bir şey yapmış oluyoruz burada. Sonrasında direksiyonda kim var konusu aslında tüm danışmanlık seansları boyunca devam eden bir olgu. Yani sürekli orada derinleşme, iyileşme oluyor.
Benim de hem Çevik Yaşam Genç'te hem de orada yaptığımız danışmanlıklarımda gördüğüm temel şeyi, yaklaşımın farklılığını tespit edince hemen çözmesek bile tespit ettiğimizde başka örneklerde de o patern, o yaklaşımın sebep olduğu paternler karşımıza çıktıkça, yani temellerin üzerindeki inşa ettiğimiz kısımda da bu temellerin izleri ortaya çıktıkça daha da görülüp böyle dönüştürmesi daha da anlaşılıp yapılabiliyor ya doğru ilerliyor diye düşünüyorum. İlerlerken bu temelleri kurarken baktığın şeyleri ilerlerken nasıl kullanıyorsun?
Sonrasında direksiyonda kim var kavramı aslında tüm iletişim ve etkileşimler boyunca ana motiflerimizden bir tanesi oluyor. Çünkü hani o kontrol etki kabul kavramı çok önemli mesela direksiyonla bağlantılı olarak. Bir kişinin belli bir konuyla ilgili, hani mesela dönüşümsel ya olayımız, birebir danışmanlıklar tamamen yapamadıklarımız, olumsuzluklar üzerinden ve dönüşüme dönük olarak devam ediyor. Buradaki dönüşümsel sürece baktığımız zaman aslında kişi gayet yetkin. Yani insan olarak çok yetkin durumdayız. Yaşam becerileriyle donatılmış durumdayız. Ama bir şeyi değiştirebilmek için önce görebilmek gerekli. Göremediğim şeyi zaten farkında bile değilim, görmüyorum. Dolayısıyla değiştiremiyorum. Gördüğüm zaman değişim oluyor mu? Aslında dönüşümün kendisi Bu kadar. Anlık bir şey dönüşüm. Ama dönüşümün hazır bulunuşluğu o kadar kolay olmayabilir. Yani hani bir konuyla ilgili onun bileşenlerini bir araya getirmiş durumdaysam, hazırsam ve engelleyen fazlalıklar da yoksa. Çoğu durumda aslında hani eksik olan şeyden çok engelleyen fazlalıklar olabiliyor. Dolayısıyla oradaki o hazır bulunuşluğu sağlamak konusu bir yolculuk gerektiriyor, zaman gerektirebiliyor. Yani hani o dönüşümü sağlayacağım, dönüşümün ne olduğunu anladık. E, onu gördüğüm anda çözdüğüm konular oluyor. Mesela direksiyonda kim varla bağlantılı problemleri de düşünecek olursam. Diyelim ki kendi bireysel yaşamımda direksiyona geçmememle ilgili bir konu var. Aslında daha basit bir konu ve hemen halledebileceğim yönleri var. Ama aileyle ilgili bir konuda başka bağlantılar var. İşle ilgili konuda her şey benim kontrolümde değil. Dolayısıyla bu zorlu olanları, çözülmesi sıkıntılı olanları önceliklendirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Daha yapabilir olduklarımızı.
Yapabilir olduklardan başlayınca zaten yapabilirlik de artıyor.
Evet. Yani mesela kişinin direksiyonda olma algısıyla ilgili sorunlar varsa ve bu merkezi bir problem konumundaysa bu yaşamında birçok yerde kendini manifest ediyor zaten. Yani çok büyük ve zorlu problemlerde de ortaya çıkıyor. Daha küçük sıradan gündelik konularda da ortaya çıkıyor.
O zaman gerçekten en temelde başlangıç yaptığımız noktayı hiç bitirmiyoruz. Devam ediyoruz.
Evet. Zaten bu başlangıçta ele aldığım parametrelerde kritik bir olgu şu. Bunlar asla bitmiyorlar. Mesela direksiyonda kim var olgusu. Sürekli olarak daha da enteresan uygulamaları, daha derinlikli yerleri keşfedilebiliyor. Ya da çelişki ve çatışma yaşamdır. Şimdi orada da hani bunu halledebildiğiniz yerler var. Tıkır tıkır yürüttüğünüz, artık otomatikleşen, hiç düşünmediğiniz yerler var. Mesela bir tanesini örnek vereyim. O çelişki ve çatışma yaşamdır. Direksiyonda kim var? Her ikisi için de örnek olarak kullanılabilecek bir şey. Karşınızda bir engeller sırası var. Bu engeller sırasına yönelik hazırlık, planlar, programlar falan yapmanız gerekiyor. Ve atılım yaptığınız zaman o atılımın büyüklüğü ne olacak, şiddeti ne olacak, nereye kadar yükseleceksiniz, nerede biraz sakinleşmeniz ve geriye dönmeniz gerekiyor, ne kadar bekleyip sonraki atılımı yapacaksınız falan. Bunları belirlemek gerekiyor. Merdiven çıkmak. Bu bahsettiğim şey bir merdivenin basamaklarını çıkmak. Bir merdivenin basamaklarını çıkmak için bunların tamamını yapmamız gerekiyor. Yani yani kariyer basamaklarından <laughs> falan bahsetmiyorum. Fiziksel bir merdivenin basamaklarını çıkmak. Ama bunu ne yaptık? Bir çocuk için bu gerçekten problemli bir konu. Küçük bir çocuk, yürümeyi yeni öğrenmiş bir çocuk için. Ama hani bunu yıllardır yapan, artık otomasyona sokmuş olan birisi için böyle bir çatışma yaşadığını, böyle bir direksiyon hakimiyeti sağladığını farkına bile varmadan yapıyor. Dolayısıyla hani direksiyonda kim var konusunu da zaten otomatik yaptığım, çok yerleşmiş olanları var farkına bile varmadığım. Bazıları var henüz acemisiyim, yapıyorum, yaptıkça yerine oturacak. Bazıları var Yanlış alışkanlıklar oturtmuşum orada. Mesela diyelim ki kontrol edemeyeceğim bir şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Ya da işte bakım malzemelerini sürekli ihmal ediyorum. Aracım sürekli hasar veriyor. Diyelim ki uykumu ihmal ediyorum falan gibi. Yani buraları yakalamak.
Bir yerden bir başlamak ve bu konuyu yaşamımda bakmaya devam etmek.
Aslında başlamaya da gerek yok. Orada hani kritik nokta, bunlar o kadar merkezi konular ki herhangi bir insanın işte diyelim yirmilerine gelmiş bir insanın bu konuya başlamamış olma olasılığı yok. Yani yaşamını en böyle kontrol hiç bende değil diye düşünen bir insan bile yaşamı özünde kendisi kontrol ediyor. Yani kimse onun kalbini onun adına attırmıyor, bağırsaklarını onun adına çalıştırmıyor, böbreğini onun adına çalıştırmıyor. Nefesini onun için almıyor. Dolayısıyla hani böyle şey değilse, yani yaşam destek sistemlerinde gerçekten o destek sistemleri olmadan hani yaşama devam edemez gibi çok böyle sağlıkla ilgili çok zorlu bir süreçte o değilse ki oralarda bile mesela diyelim ki komaya girmiş insan, hani ne zaman yaşama döneceğini bilemiyorlar, edemiyorlar. Kendisi dönüyor bir yerde. Bu ne oldu da döndü falan o kadar bilemeyebiliyoruz. Yani o durumdayken bile aslında direksiyonda içeride birileri var. Kendi yaşamını kendisi kontrol ediyor. Dolayısıyla bu çok merkezi bir kavram. Başlanacak bir kavram değil, bitecek de bir kavram değil.
O zaman biz bunu devam ettirirken buradaki derinliği ilerletmek, kendi yaşamımda çeşitli yönlerini görebilmeye başlamakla alakalı nasıl bir ilerleyiş önerirsin?
Bir kere kitabı okumak burada çok faydalı olabilir. Kitaptaki temel yaklaşım da akışı nasıl diye baktığımız zaman kavramı ele alıp kavramın olgusal ayrıştırmasını yapıyor. Yani direksiyonda olmak ne demek? Hangi yönleri var? Bu yönler birbiriyle nasıl etkileşiyor?
Ve tüm aşamalarda okudukça hani yaşamıma da bakarak, uygulamaya da bakarak okumakla birlikte aslında o derinliği sağlamak konusunda devam etmiş oluyoruz.
Yaşamımı nasıl etkiliyor? Ve sonunda da zaten yani kitabın son bölümünde artık örüntüler, problem örüntüleri. Yani hani önce kavramları ayrıştırıyoruz, bunları konumluyoruz. Acaba ben de bunların hangilerinde problem olabilir diye bunu görebilmeyi sağlamış oluyoruz. Son bölümde de yaygın direksiyonda olma problemleri nasıl tezahür ediyor, insanların yaşamında nasıl manifest ediyor kendisini, bu problemler nasıl gösteriyor. İşte olguları ayrıştırdık, bileşenleri biliyoruz. Problem bazında baktığımız zaman da ha evet bende bir problem var, benzeri var ve nereden kaynaklanıyor? Ama bu bileşenlerden şuralardan kaynaklanıyor. Kök sebep şurada. Genel direksiyon davranışımı değiştirmem gerekiyor. Onun bir alt bileşenlerinden birinde mi bir sorun var? Bunu görebilmeyi kolaylaştırmış oluyor.
Kavramlara sahip olmak bir kere zaten görebilmeyi çok güzel sağlıyor. Son olarak şunu sormak istiyorum. Danışmanlıklarında direksiyonda kim var? Yani kitabı yayınlanmadan önce kitapsız uyguluyordun. Şimdi kitapla birlikte ne yapıyorsun? Yani anlatıyor musun yoksa gidin kitabı okuyun mu diyorsun? Nasıl ilerliyorsun?
Şöyle bir faydası ortaya çıktı kitabın. Videolarda da benzer bir etki Oluyordu ama videolar daha dağınık. Yani mecburen yapı itibariyle, oluşturulma şekli, formatı itibariyle vesaire. Hani bir şeyi baştan alıp da belirli bir akışla bir yere getirip bağlama konusu video içerisinde çok yapılabilir bir şey değil. Yani süre olarak bir kere yeterli değil. Ama kitap böyle kişinin kendi okuyabileceği, dönüp referans olarak kullanabileceği bir ana hat sağlamış oluyor aslında o konuyla ilgili. Birebir danışmanlıkların maliyetleri tabii daha yüksek ama destekleyici unsurlarla birlikte mesela şöyle çalışan arkadaşlarımız, danışanlarımız epeyce var. Bir yandan muhabbetli kapanış oturumlarına katılıyor, grup oturumlarına.
Grup oturumları.
Orada etkileşimli olarak başka insanların soruları, bir laboratuvar gibi o çalıştığımız ortamlarla ilgili gözlem yapma şansı oluyor.
Her hafta devam edebilir.
Her hafta ve çok daha uygun maliyetlerle, çok çok uygun maliyetlerle. E bir yandan hani kitaplar şimdi çıkmaya başladı. Önümüzde de sıralı kitaplar var. Yakında bunlar da çıkıyor olacaklar. Onlar böyle bir referans olarak yer alıyor. Dolayısıyla birebir danışmanlık hani daha seyrek olarak yapılabilecek. Hani diyelim ki işte muhabbetli kapanış ortamlarına başladı. Bir yandan atölyeler var. Atölyelerle destekliyor. İşte biriktirdiği konular oldukça mesela diyelim ki bir dört seans birebir danışmanlık alıyor. Onları daha hızlı bir şekilde ilerletiyor. Sonrasında yine kitaplar üzerinden, videolar üzerinden ve e, muhabbetli kapanış atölyeler üzerinden dirsek temasını hiç kesmeden, bu çeviklik ortamının içerisinde sürekli olarak kalarak yaşamındaki dönüşümünü sürekli hale getirebiliyor. Kitabın faydası ondan önden çalışmış olarak, referans olarak kullanarak gelebildiği için birebir danışmanlığın verimini çok daha fazla artırma şansı oluyor.
Anladım. Teşekkürler. O zaman e, yine kitaba tekrar davet edelim. Aşağıdaki açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Zaten burada ve bahsettiğim tüm o oturumların hepsinde de beraber devam ediyor olacağız. İyi günler.